Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yıldız Parkı'ndayım. Bu arada arkadaşlar, biz şu anda şarkı söyleyecek, biz de onu çekeceğiz.
Abi bunları
Şarkıda görüşürüz. Ama baba buradan çok fena düşün.
Ben seni tutarım, tamam. Gel.
Tamam.
Bırakma sen. Ben seni tutarım. Sen ellerini bırakma. Hadi. Ha. Bak oldu işte, gördün mü?
Melisa nerede?
Melisa Azerbaycan'da. Köyde o şu an orada.
Aa, köydeymiş baba.
Köyde.
Ha tamam.
Ben de oraya gideceğim. Ben de oraya gideceğim.
Aynen. 50 50 60 al istersen onu.
Hı, hı.
Baba. Sen şunları tutabilir misin?
Abi lütfen.
Ben de onların yanına gitmek istiyorum.
Tamam olur.
Onların ama.